Hey dostlar, I am Hakucici. Delhi'de dolaşıyoruz. Hey dostlar, sizi asla çiçeksiz bırakmam. Hey dostlar, sonunda maymunları yakaladım. Hey, in bakalım oradan aşağı. Ağaçlara zarar veriyorsun. Seni kırmızı götlü maymun seni. İn bakalım. Şuna bakar mısınız arkadaşlar ya? Hele şuna bakın. Hele şuna, hele şuna. Evet, beni tehdit ediyor güya. Benimle başa çıkabilir misin ulan sen? Sen ne ayaksın lan? <laughs> Aha. Oo. Beni korkutacaksın. Siz kaçın kurasısınız böyle? Beni korkutabilir misiniz? Arkadaş, bana da biraz yaprak verir misin? Evet, burada hemen yavru maymunlar var. Onlar da çok tatlı. Ve bir tane de orada. Maymun ağacı sanki bu. Hey dostlar, ben Hakucici. İşte size maymun ağacını da göstermiş bulunmaktayım. Maymun ağacı nasıl bir ağaçmış? İşte gördünüz. Hop! Hop! Evet, evet, evet. Namaste. Namaste. Hay. Hey dostlar, güzel parkı merak ettiyseniz burası Indian Gate Lawn civarında bulunuyor. Yani Hindistan Kapısı civarı oluyor. Hey dostlar, en hoşlandığım, en sevdiğim huylarımdan birisi de halkın içine karışmak, halkla aynı duyguları yaşamak. İnanın Halkın içine karışmak ve halkla beraber aynı havayı solumak dünyanın en güzel tatlarından bir tanesi diyebilirim. Özellikle sevgisiz kalanlar, sevgiyi arayanlar halkın içine karıştığında o sevgiyi, o güzelliği, o candanlığı bulacaklar. İşte ben de yine halkın içine karıştım. İnanın bir sevgi yumağı içindeyim. Hey dostlar, bir sır daha veriyorum size. Namaste. What is this? Evet, biliyorsunuz. Beni yemeklerine çağırdılar. Biraz tatmak istiyorum. Biryani. Okay, give me, give me, give me please. Bir avuç biryani verecek bana. İşte halkın içine karışmak bu kadar güzel bir şey. Ben Hakuji diyor ki bir sır daha veriyorum. İşte bu ailenin, bu güzel ailenin sofrasından bir sır daha veriyorum size. Sevgisiz kalanlar halkın içine karışmalı. Görüyorsunuz küçük erkekler. Okay, thank you. İşte halk böyle ikramlarıyla, sevgisiyle sizi mahcup eder. Hello. Mahcup olmaktan çekinmeyin. Bu sizin insan olduğunuzu, insani olduğunuzu gösterir. Evet, bir yemek pazarına rast geldik. Bakalım neler varmış. Namaste. What is this?
Ah, this is pan.
Pan?
Yeah.
Give me one please.
Yeah.
ये कितना का है?
Fifty rupees.
Fifty rupees. Okay, give me one. One please.
Okay.
Evet, şimdi yapraktan bir şeyler alıyoruz. What is this?
This is masala.
Masala.
Yeah.
Masala and tobacco also, yeah?
No tobacco. Only sweets.
No tobacco? Only sweet. Okay. Evet, yaprakların arasına masala ve tatlı bir şeyler ekliyor.
नहीं मीठा नहीं होता ma'am.
Görüyorsunuz. And what is this?
This is tutti frutti.
Tutti frutti. Okay.
This is gulkand.
Gulkal, okay.
Yes.
Evet, bir tatlı yapıyor.
And sweet, sweet chutney.
Okay, simit chutney.
The cold sweet chutney.
Okay. Görüyorsunuz ne kadar zengin. Bütün bunlardan Bu yaprağın arasına, this is mango tree or
Ya It's a betel pan, betel pan, pan.
bit, betel pan, betel pan, betel pan tree'nin şeyi.
It's a coconut.
Coconut, Hindistan cevizi ve bunu yiyeceğiz. Evet. Evet.
Your lovely and your pan. This is, please open the mouth.
Yeah. Okay. Hmm. Hmm.
क्या लिया है?
Ağzıma koydum.
देखो क्या लिया है? पैसे करो। Only.
Hmm. Nefis, nefis, nefis.
यार दूसरे ले दिए।
Evet, elli rupiymiş. Yani elli rupi yarım eurodan biraz daha fazla oluyor.
Thank you.
Ama o kadar güzel ki şimdiye kadar hiç böyle bir şey yememiştim. Sweet pan oluyormuş merak edenlere. Burada yine değişik cips, salata, meyve karışımı bir şeyler var. Evet, patates köfteleri görüyorsunuz. Çeşit çeşit yağda kızartılmış lokmalar, patatesler. Efendime söyleyeyim. Çok ilginç. Çok ilginç yemekler. What is this?
Dahi bhalla.
Dahi bala? Potato.
Dahi vada, dahi vada.
Okay. Görüyorsunuz. Oldukça leziz, insanın iştahını kabartan yiyecekler. Bakalım nasıl yapıyor. Evet, bu da narlı bir köfte. Evet, onlardan da attı. Biraz onlardan koydu. Oo, nefis, nefis, nefis. Kaçırmam bunu. Of, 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 of. Çok fena. How much is it that one?
One plate seventy rupees.
One plate seventy rupee. Bir tabağı yetmiş rupiymiş. Yani yaklaşık bir avro. Which name this food?
Papdi chaat.
Papdi chaat. Papdi chaat. Evet, burada da Hindistan'a ait tatlılar kızartılıyor. Bizim tulumba tatlısına benziyor biraz ama değişik bir versiyonu gibi. Şurada hazır olmuş olanı, burada hazır olmuş olanı. Şunlar da çok ilginç. Nasıl ikram ediyorlar görüyorsunuz şimdi. İçine biraz şerbet doldurdu sanırsam. Sonra tabağın içine koydu. Sonra biraz krem gibi bir şeyler koyuyor. Oo. Evet, bu da yine elli rupiymiş. Ee, Rajasthani G varmış. Rajasthani G varmış bunun ismi.
Milk sweet.
Oradan puding gibi bir şeyler koyuyor üstüne. Evet, böyle ikram ediyor. Peki, thank you.
एक ये चाहिए।
Thank you. Ya tatlılar da çok harika. Yine burada şerbetli tatlılar var. Yine çok ilginç bir yemekler var burada, görüyorsunuz. Hmm, what is this? Masala dosa?
हाँ, masala dosa.
Evet, masala dosa. Güney Hindistan'ın yemeği. South Indian ya, South Indian.
South Indian.
Evet, şimdi masala dosa nasıl yapılıyor, nasıl ikram ediliyor onu gösteriyoruz. Masala dosa Güney Hindistan'ın en meşhur yemeği. Ben de oldukça seviyorum masala dosayı. Ayrıca fiyatı da ucuz. How much is masala dosa? Ye kitne ke masala dosa? Evet. Pirinçten hamuru şey yaptıktan sonra üzerine haşlanmış soğanlı, baharatlı, biberli patates ezmesini sürdü içine. Daha sonra bakalım nasıl bir şekilde devam edecek. Evet. Görüyorsunuz, çok güzel bir şekilde kızarttı. Tabağın içine kondu. Evet, sosları da dökülüyor. Üç çeşit sosuyla beraber ikram edildi. Masala dosa. How much is one plate? How much is ye kitne ka hai? eighty. eighty rupiymiş. Normalde kırk elli rupiye de masala dosayı alabiliyorsunuz. Burası bir kermes olduğu için biraz fiyatlar daha pahalı. Görüyorsunuz, burada da yine değişik değişik yemekler, patates köfteleri, ilginç. Evet, burada bizim sahlebimize benzer bir karışım var. Yine tatlılar. Yine tatlılar, kızartmalar, samosalar. Yine giriyorsunuz. Değişik değişik yiyecekler. Akla hayale sığmayacak çeşit çeşit.
Değişik yemeklerin karışımı. Evet, yine Rajasthan'dan Rajasthan yemek salonu diyor. Rajasthan'ın değişik yemekleri. What is this? Excuse me, what is this? Sweet, sweet. Evet, tatlıymış. Bir çeşit tatlıymış. Evet, yine burada ilginç tatlılar var. Sweet ya. This is sweet. Okay. How much is? Kitne ka hai?
fifty rupees.
fifty rupees this one?
fifty.
Okay, give, give me a green one, yeah.
Potato.
This potato?
Yes.
This one?
This one milk.
Milk? Milk. Okay. I want to milk ya, milk. Evet, burada da tavuklar. Evet, biryani bir çeşit Hindistan pilavı oluyor. İçine bak dedi. İçine bakıyoruz. Hello, nice. Kebap, chicken kebap.
Chicken lollipop, chicken roasted, chicken kebab, chicken
Evet, burada burada tavuk, tavuk,
tikka, chicken biryani, Mutton korma.
chicken biryani. Okay. Okay, thank you. Hey dostlar, yemeklerden başım döndü inanın. Yine tavuk olayları, tikkalar, kebaplar. Amcamız kalkmaya çalışıyor. Bakalım kalkabilecek mi? Evet, kalkabildi. Daha çok yaşar, hiç merak etmesin. Evet, yine kebaplar. Selam. Kebaplar. Balıklar ve kebaplar. Selam. Hey dostlar. Bir yemek festivalindeyiz. Görüyorsunuz kebapları, değişik değişik köfteler ve pişirilen, ilginç bir şekilde pişirilen ekmeğimiz. Okay. Namaste. How much is this one? three hundred, three hundred rupees. Handmade? Okay, thank you. Evet, sweet potato satan, tatlı patates satan bir arkadaşımız. Çok güzel yapıyor. Ye kitne ke hai? One plate?
Fifty.
Yüz rupees. yüz rupees. İki buçuk tanesi bir avro yapıyor. Yani iki buçuk tabak. Şöyle iki buçuk tabak tatlı patates bir avro yapıyor.
Would you like to have it?
Yes, yes, I like sweet potato. Yes, I like, I like it too much. One, uh, one please, please. Evet, mısırlar yirmi, otuz, kırk rupi diye devam ediyor. Şu küçükler pişirenler yirmi rupi, dört tanesi bir avro oluyor. Maşallah oldukça Güzel de bir hatıra. Hey dostlar, ben Hakucici sonunda Hindistan kapısına ulaşmış bulunmaktayım. Yine burada hemen panlarımız var. Çeşit çeşit. Tabakolusu da var. Çeşit çeşit panlar. Fire pan, çikolata pan, flower pan, meta pan, ice pan. Bunların hepsi bir yaprağın, pan ağacının yaprağının içine sarılıyor. Kafa yapanı da var. İşte görüyorsunuz Indian Gate, Hindistan kapısı. Ey dostlar, Hindistan kapısı mahşer günü gibi. Hey dostlar, ben Hakucici. Nihayet Hindistan'a giriş yapacağım. Bu kapıdan geçmeyen, bu kapının altından geçmeyen Hindistan'a girmiş sayılmaz. Ve ben Hindistan kapısının altından biraz sonra geçmiş olacağım. Namaste Rajasthani. Evet dostlar, Indian Gate oldukça yüksek bir kapı. Bakalım bu kapının altından geçebilecek miyim? Eyvah, bir engelleme var. Görüyorsunuz asker nöbet tutuyor orada. Ateş yanmakta. Eyvah, ne yazık ki bu kapının altından geçemeyeceğiz. Bir engelleme söz konusu. Neyse şöyle bir bakalım. Başka bir zaman geçeriz herhalde. Askerlerin nöbette uyuduğu bir zamanda bu kapının altından geçeceğim. Altından geçemedik ama etrafını şöyle bir tavaf ediyoruz. Bakalım başka neler var.
उन्हें उन्हें रोक के रखा है कि अभी थोड़े दिन बाद देंगे करके।
Evet. Hey dostlar, ben Hakuji Celebi. Bugün de Delhi'ye yetiştiğimde kalplerinizden tekrar öpüyorum. Hoşça kalın.